Yerden göğe gerçek bir serüvene çıkmaya hazır mısın? O zaman beni takip et. Türkiye'nin havacılık motorlarındaki lider şirketi TEI olarak son 9 yılda 11 milli bir yerli havacılık motorunu tasarladık, geliştirdik, ürettik, çalıştırdık. Havacılık tarihinin en çok satan motorlarından LEAP ve GEnx'in dünyadaki en büyük tedarikçisiyiz. Yani her iki uçaktan birinde TEI parçası var derken şaka yapmıyoruz. Bu yolculuğumuzda mühendislik başarılarımızın yanı sıra imalat kabiliyetlerimiz de önemli rol oynuyor. 50'yi aşkın sivil ve askeri motor programı için 2000'den fazla parça üretiyoruz. Edindiğimiz tecrübeleri tasarımlarımıza aktardık. Geliştirdiğimiz yetkinliklerimizle ülkemizin havacılık serüvenine ilkleri kazandırdık. Dünya devlerinin bizi tercih etmesi tabii ki boşuna değil. Örneğin türbinli motorlarda kullanılan ve yüksek teknoloji gerektiren blisk parçasının imalatında da devleştik desek abartmış olmayız. Kompresör disk ve palelerinin yekpare biçimde üretilmiş hali olan blisk parçalarından şimdiye kadar 15.000 adetin üzerinde ürettik ve müşterilerimize teslim ettik. Havacılık motorlarının serüveni hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsan takipte kal.